Merhaba, 28 Eylül 2020 Pazartesi günü. Öncelikle iyi haftalar dileklerimizi size sunuyoruz. Akşam yarışları Newcastle'dayız. Newcastle, İngiltere Birleşik Krallık'tayız arkadaşlar. Çok çetin bir program var gerçekten bugün. Hep beraber bir bakalım şimdi nasıl değerlendirmişiz görelim. Çalışmamızı yaptık. Güzel bir çalışma oldu. Bazı atları biliyoruz. Şimdi ikinci koşuyla başlıyoruz burada. Altılı ganyan biliyorsunuz. Maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizler. 1400 metre normal kum pisti arkadaşlar. Newcastle'da. Toplam 11 tane safkan var burada. Ve size tek bir attan bahsetmem gerekecek burada. Neden? Çünkü burada rekor bir AGF oranı bekliyorum ben bundan, 70 veya 65 üzerinde. 4 numaralı Third Kingdom. Zaten Newcastle'dan başka bir yerde de koşmamış. David Egan'ın bindiği Third Kingdom bu koşuyu elini kolunu sallayarak alması lazım bir aksilik olmazsa. Grubun çok çok üstünde. Hiç yani başka türlü at yazma ihtimaliniz yok. Yani atılı yatarsa yatsın yani, yapacak bir şey yok. Bu atın yanına at yazılması zor. O yüzden birinci ayaktan daha bankoyla başlıyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Muhtemelen 65-70 oranında bir AGF oranı çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani bu ata %40 falan AGF çıkmaması lazım. 40'ın altına düşerse çok tehlikeli. Evet. Normal şartlarda 65-70 AGF çıkması lazım. Evet. Birinci ayağa geçiyoruz. Şimdi ikinci ayak, üçüncü koşuya geçelim arkadaşlar. Evet. Newcastle, Birleşik Krallık, Great Britain, United Kingdom, İngiltere, ne derseniz deyin oradayız bu akşam. Eğer bu ikinci koşuyu geçersek, birinci ayağa yani bankomuza geçersek şansımız devam ediyor demektir. Üçüncü koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metrede normal kumda koşuluyor. 6300 sterlinlik bir ikramiyesi var burada. 11 tane safkan burada start alacaklar. İlk atımız arkadaşlar, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 4 tane atın biz aynı kefeye koyuyoruz. Yani hangisi daha iyi derseniz bana göre 4'ü de aynı kefeye koyuyoruz. Öncelikle bir numara Cammy, Cammy, Jammy, Rowan Scott'la, ne derseniz deyin. 4 numaralı We Still Believe Paul Mulrenan'la, ilk kez koşacak olmasına rağmen Yazılması gerekiyor bize göre. 7 numara Dutch Light, George Wood altıncılık yapmış. Ve 9 numara Onazia Qatar National'ın bakın. Hatırlarsınız bu Qatar National vardı daha evvelden Cem Hardy'nin bindiği. Yani bakalım hayırlısı her şeyin ne olacaktır böyle. 4 tane safkan. 1, 4, 7 ve 9 olarak burayı da geçiyoruz. Bu koşuda dördünün de arkadaşlar tekrar ediyorum. Dördünün de eşit şansa sahip. Yani 1 numara 4'ten daha iyi değil. 4 numara 1'den daha iyi değil. 9 numara 1'den daha iyi değil. 1 numara 9 numaradan daha iyi değil arkadaşlar. At bulabiliyorsanız siz de kendinize göre. Biz bula bula bu 4 taneyi bulduk burada zoraki. Siz de yazabilirsiniz tabii ki kendi atınızı. 1, 4, 7 ve 9, 4 atta geçiyoruz burayı. Evet. Şimdi 4. koşuya geçelim. Altılı ganyan 3. ayağına. Evet. Newcastle'da 4. koşudayız. Altılı ganyanın 3. ayağı. Handikap 3 ve yukarı İngilizler. 1000 metre tapeta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bu listeleri oluşturduktan sonra bizim bir şey dikkatimizi çekti. Son anda fark ettik biz bunu. Şimdi bu ayak yani 4. koşu ve 7. koşu handikap 3 ve yukarı İngilizler bakın. Bu 1200 metre 7. koşu. Bu 1000 metre. Handikap 3 ve yukarı İngilizler gördünüz değil mi? Bakın 7. koşu. Ve şimdi burada son anda bu dikkatimizi çekti. Hemen öncelikle anlatayım, burada dikkatinizi çekilmesi gereken noktayı size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada bir safkandan bahsedeceğim ben size. O da 5 numaralı Arnold. Arnold'un normalde 7. koşuda olması lazım. Fakat mesafe 1200. Mesafe 1200'de baktığımız zaman Arnold ne yapmış? Bir türlü isteneni verememiş. Yani 3-2-2 falan böyle devam etmiş. Bir türlü verememiş. Neden? Mesafe biraz uzun gelmiş. Önde götürdüğü koşuları bir türlü tamamlayamamış falan filan. Ve o yüzden ne yapmış? Kendini bu gruba aldırmış arkadaşlar Arnold. Biz bunu son anda fark ettik arkadaşlar. Normal şartlar altında tabii ki şimdi söyleyeceklerimiz hepsinin arkasındayız çünkü öyle. Ama size bunu bir not olarak düşüyorum. Küçük kuponlarla Arnold'u isteyenler tek atabilecekler. Arnold kadar kuvvetli Lord of the Glen var. Phil Dennis'in bindiği. Gerçekten çok kuvvetli. Amerikan orijin. Yani ters köşeye getirebilir herkesi. Bunu da 5 ve 7 olarak yani ele almak durumundayız burada. Çünkü gerçekten 7 de 5 kadar iyi. Bunlar gelmesi ne olur? 2 numara gelebilir. Bal Yare.
Selam söyle o yare, Bal Yare. Bu Bal Yare de gelebilir arkadaşlar. Tamam. Yani üçüncü atımız var ama bu ilk iki atın dışında düştüğü takdirde şimdi geçtik. 1 numara Jungle in the Bungle ciddi bir safkan mı? Güzel bir safkan mı? Son koşusu kesinlikle bazı değil. Bunlar düştüğü takdirde bakın 65 handikap puanı var zaten. Yani hemen hemen en yüksek handikap puanlarından biri. Bal Yare, Selam Söyle O Yare ve Jungle in the Bungle. Ve nedir arkadaşlar? 4 numara Billy Dylan. Billy Dylan da J.P. Sullivan'la sürpriz şansına sahip bir safkan. Sürprizi ben diyor hiçbiriniz gelemezsiniz ben gelirim diyor kısaca. Böyle bir safkan çünkü inanılmaz güzel bir orijin hattı var. Daha evvelden de aşinalığı var. Dikkat etmek lazım bu Billy Dylan'a. Buradaki durum şu arkadaşlar, hemen göstereyim. Şimdi 5 ve 7'yi biz ayrı ayrı koyuyoruz. Hatta ve hatta isteyenler, yani ya ben bu kadar para ödeyemem, yani ben az kupon yapmak istiyorum diyenler, tavsiyemiz bizim 5 numara Arnold'un burada geleceğine çok inanıyoruz biz. Yani şu bir anda 7, 1, 4, 2 falan filan bunun hepsi fuzilo hale gelebilir. Tabii ki bakın yarınki duruma göre, yani yarınki derken bugünkü duruma göre ona göre siz kararınızı verip yazarsınız. Ama normal şartlar altında küçük kuponlarda 5-7 gibi geçmekte yarar var. Büyük kuponlarda tabii ki para verdirecek kupon bunlar ya oluyor. 1, 4, 2 de eklediğiniz zaman belki de burada 8 de gelebilir tabii, yani ona bakarsanız artık onun biz sizin katkılarınız olması lazım. Burada kendi katkılarınız olması lazım stratejinize göre. Ona göre ayar yaparsınız. 5, 7, 1, 4, 2 geçtik ve şimdi 5. koşu günün 4. ayağına geçiyoruz arkadaşlar. Newcastle'da 5. koşudayız. 4. ayaktayız. Bu da handikap 3 ve yukarı İngilizler. 1600 metre arkadaşlar. Yani Arnold'un koşamayacağı bir koşu bu. Arnold Schwarzenegger. Evet, burada 14 tane safkan koşacak. Ve hemen bu alta doğru çekmişken ilk atımızı söyleyelim. 14 numara Suzy Java. Suzy Java arkadaşlar bakın harika bir safkan böyle. Çok güzel bir kan hattı var. Zaten 3, 3, 3, 8, 2 gördüğünüz gibi. Handikap puanı düşük olmasına bakmayın. Sizi aldatmasın arkadaşlar. 14'ten çıkıyor. En dış kulvardan çıkıyor. Hemen atacaktır kendini inşallah ileriye. Ve Suzy Java'nın büyük şansı var arkadaşlar. Nerede baksanız 8-9 ganyan olacaktır bu safkanda. Suzy Java bugün çıkıyor ve yarışı kazanmak için elinden gayreti yapıyor. Bundan eminiz. 3 numara tabii bu hatırlarsanız bu Najib çok geziyor etrafta ama bir türlü bir şey yapamıyor. Böyle veriyor ediyor. Najib geliyor, Najib 3. Najib 2. falan.
Dördüncü oluyor Najib, hatırlarsanız. O da var bugün Paul Hanagan'la. Bugün kazanma şansı var bu safkanın bu grupta. Bir numaralı Traveler arkadaşlar. Bu da bizim son atımız oldu. Bir numaralı Traveler'da kimle? Harry Russell'la. Harry Russell'la 1600 metreyi tamamlamaya çalışacaklar. Burada AGF oranlarına göre bakın. Belki de bizim gözümüzden kaçan bir şey varsa siz o AGF oranlarına göre siz de ilavenizi yaparsınız burada. Ben burada son derece şu Come On Linda olsun, Top Attraction olsun. Bunlardan yani Sweet Angel bakın iki kere koşmuş ama 51 handikap puanı var. Bunları da yazabiliyorsunuz. Kodiak Glass. Bunları da yazabiliyorsunuz. Kodiaklar daima iyi koşuyor biliyorsunuz. Kodiak yavruları. Black Star Dance. Altılı yaptıracak olan ayaklar bunlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi biz burada 3 tane safkan bulduk hemen. Ben onu size 14, 3 ve 1. Bunların biz yarışı gideceğini düşünüyoruz. Yani bizim sistemimize göre bunların normal şartlar altında kapışması lazım. 14'ün dedim Ganyan'da 7-8 çıkacaktır. <clears throat> Tahmini. Josie neydi? Suzy Java. Suzy Java. Ben Robinson'ın bindiği. Ama buraya dediğim gibi siz ekleme yapabiliyorsanız da yapmaya çalışın. Demin mesela Arnold'u tek atarsanız ilk ayaktan da tek gelirse bol bol at yazabilirsiniz buraya. Ben öyle görüyorum olayı. Bizim şu anda 3 tane tavsiyemiz var size burada yazılı olarak. Sözleri de dinlediniz. Şimdi 6. koşuya geçelim. 5. ayağa. Evet, Newcastle'da Birleşik Krallık'ta United Kingdom gece 21.45 pazartesi akşamı handikap 3 ve yukarı İngilizler. Hep gördüğünüz gibi 3 ve yukarı İngilizler handikap arkadaşlar. Handikap, handikap, handikap. Boğulduk yani. 1000, 1200, 1400, 1600 böyle gidiyor. Şimdi burada çok karışık bir ayak bu. İlk atımız 1 numara Great Colossi. Oradaki Great Colossi Oliver Stammers denen bir jokey biniyor buna. Daha evvelden bu Great Colossi Newcastle'da bu mesafede gene 1400 metrede birinciliği var. Çok da güzel dereceleri var gördüğünüz gibi, hep tabelada yani. %90, %80 tabelada kalmış. Güzel bir mükemmel bir orijin hattı da var. Baba Sulaimani. İkinci atımız 2 numaralı Mutadel. O da Paul Mulrennan biniyor ona da. O da Eylül'de burada yine Newcastle'da bir üçüncülük yapmış.
Burada da ümit vaat ediyor. Ve benim atım arkadaşlar, benim yani kendi atım demeyeyim ya, benim atım, keşke benim atım olsaydı buna memnun olurdum. Böyle bir atım benim için oldu. De Olali, o da Sam James'le kesinlikle yazılması gereken bir safkan. Kesinlikle ve kesinlikle. Bakın orijinleri kimler? Dubawi, Dolali, Sleeping Indian. Çok da biliriz ama Dubawi bilmeyen yok tabii, bu sektörün içerisinde olanlar. Onun ne olduğunu bilirler. 11 numara Gleason. Bu da Zac Buckley ile yazılması gereken safkanlardan. Gördüğünüz gibi saf İrlandalı Gleason. İrlandalı atlar çok güzel arkadaşlar. Yani İrlanda orijin mükemmel. Bütün böyle güzel atlar İrlanda'dan çıkıyor. Kaldı ki son koşusu çok kötü olmasına rağmen, bir de 14'ten çıkmasına rağmen günün bombasını patlatır. Çok da güzel ikramiyeyi kaldırtır bize. 7 numara Banmi, Cryne O'Neill'le ve 4 numara Melgate Magic, Jane Sullivan'la. Kapalı gözlüğü de takmış. Daha evvel birinci yapmış. Ben bu arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Benim iki tane atım var burada. Biri Delolay, öteki de Melgate Magic. Bunlarsız geçmeyin. Bunların ikisi de çok fazla ganyan verecektir. AGF'si çok düşük olacaktır. Bakın yani 0-1 falan, yani sıfırlı falansa yazmaya gerek yok ama 1.5-2 bile olsa yazmaya değer. Güzel ikramiyeler için tabii ki. 1, 2, 10, 11, 7 ve 4 diyoruz. Burada 6 tane safkan yazmak durumundayız. Evet. Yaz Allah yaz. Şimdi son koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın Newcastle'da son ayağına geçiyoruz. Evet. Altılı Ganyan'ın son ayağı handikap 3 ve yukarı İngiliz 1200 metre. Evet. Arnold'un koşmadığı yer. Aslında Arnold'un bunlarda da koşabilirdi. Arnold orada koşuyor. Evet arkadaşlar. 7. koşu günün son ayağı 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre, artık ezberledik. Hepsi handikap zaten bunların. 3 ve yukarı İngilizler, 3 ve yukarı İngilizler toplamışlar bütün yaşlı atları. Burada da 10 yaşında at var. Lucky Beggar diye. Evet ama işte gelecek yani belki de. İlk atımız Zebulon. JP Sullivan'ın bindiği. İkinci atımız Lucky Beggar. Laura Coughlan'ın bindiği. Çok zorlamış arkadaşlar, bu iki yapmış Laura'yla. Burada ne olur bilemiyoruz. Hani bunlara göre biraz bir tık üstte kalıyor bu safkan. Mecburen yazmak zorundayız 10 yaşında safkanı.
Çünkü yazmazsanız gelir arkadaşlar. Böyle bir durum var burada. 11 numara Star Cracker kesinlikle yazılması gereken bir safkan. Star Cracker Phil Dennis'le bugün kesinlikle koşuya gidiyor. Bundan emin olun. 11 ve 11, 11'e 11, 11. starttan çıkıyor 11 numara. Bu da ilginç. Ve son atımız da Inglebly Molly. Ingleby Molly. Evet. Ingleby Molly de gördüğünüz gibi Conor Murtagh'ın bindiği safkan, epeydir koşmuyor ama burada herkesi ters köşe yapabilir. Bu ayakta AGF oranına göre yüksek AGF'si olanları mutlaka yazın arkadaşlar. Bakın bizim görüşümüz önemli değil. Burada teknik olarak ben size söylüyorum şunu. Bu ayakta AGF oranı yüksek olanlar yazın arkadaşlar. Bizim burada çünkü bu ayakta bir ata rağbet varsa mutlaka o rağbet olan at yarışa gidecektir. Yani bu 15, 13, 18, 12 bunları affetmeyin yani. Bunları yazmak zorundayız. Bu ayak böyle. Çünkü burada sivrilmiş atlar Arnold bile burada ben demiş yapamayacağım belli. Gitmiş kazanacağı ayağa geçmiş. Değil mi? Neredeydi o Arnold? Arnold 5 numaramız bizim. Dediğim gibi küçük kuponlarda bu Arnold'u tek atabilirsiniz. Yani ben açıkça söylemek gerekirse ilk ayakta 4'ü ve 3. ayakta da 5'i tek atmayı düşünüyorum burada. 7. koşu ama çok at yazmak lazım. Hemen burada toparlayalım. Bir saniye arkadaşlar. Hemen verelim tablomuzu. Tablomuz 1, 3, 11 ve 6 şeklinde. Burada AGF oranı yüksek çıkan atları mutlaka yazmak gerekiyor. Ben bunların dışına çıkacağını zannetmiyorum ama belli de olmaz tabii. Şu Anna Maria yani çok dandik bir jokey koşuyor. Yani Fart var 2 numara. Fart. Fart deyip gelmesin. Yani dediğim gibi 1, 3, 11 ve 6 diyoruz. Inglebly Molly bilhassa 369 KGS enteresan yani. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yabancılar. Şimdilik herkese bol şans diliyorum. Ona göre dikkatli oynayın. Güzel ikisi tane Newcastle olsun, Chantilly Fransa olsun, biliyorsunuz Fransa'da biz çok iyiyiz. İngiltere'de de biliyorsunuz yani devamlı. Hep başarı %80 yani çok şükür. Ona göre dikkatli oynarsanız arkadaşlar inşallah ben inanıyorum güzel ikramiye kazanacak olan arkadaşlar olacaktır. Bize canı gönülden bir teşekkür etmeli yeterli. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir hafta diliyorum. Başarılı bir hafta diliyorum. Allah'a emanet olun. Bol şanslar arkadaşlar.